Helikopter hazır. Gideceğiniz yerin konumu netleşti. Teröristler haince bir saldırı yapmadan silahlarımızın geri kalanını ellerinden almalıyız.
Alacağız efendim. Siz Kudret'le ilgili haberleri eksik etmeyin. En büyük cezanın verilmesi gerek.
Ona verilecek ceza belli de. Neyse.
Yolumuz uzun, biz yola çıkalım.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Büyük bir beladan kurtulduk. Şu silahları da aldık mı daha da rahat edeceğiz.
Eksiksiz geri gelin olur mu?
Biz seninle daha önce hiç yemek yedik mi Handan?
Kahvaltı ettik ama.
Öyle değil, normal insanlar gibi.
İnsanlar gibi. Kulağa güzel geliyor vallahi.
O zaman en yakın zamanda deneyelim bunu.
O zaman daha da çabuk gelin.
Mehveş Hanım'la Damla size emanet. Onları kendilerini iyi hissedecekleri bir yere yerleştirin.
Sen merak etme dayı. Halledeceğiz biz.
Ben de diyorum ki abinin eşyaları var, okuduğu yüzlerce kitap var. Onları böyle ihtiyaç sahiplerine verelim, gençlere dağıtalım, faydalansınlar. Ne dersin abi?
İyi düşünmüşsün Yadigar. Buralar size emanet. Kendinize iyi bakın.
Siz de Allah'a emanet olun dayıcığım.
Dayı. Sağlam dönün değil mi?
İnşallah.
Helikoptere nereden biniyoruz?
Askeri havaalanı.
Vallahi yalan yok. Dağ bayır olmadım hep böyle bir eksik kalıyor. Oksijeninden midir nedir? Değil mi dayı?
Doğru dedin koç yiğit. Büyük şehir yoruyor insanı.
Beyler, düşman dağdakinden daha da tehlikeli.
Uzun zamandır bilgisayar başındayım. Otur otur nereye kadar? E öyle ama. Siz sürekli aksiyonun içindesiniz. Özledim. İnsan bir zaman sonra sıkılıyor.
Sen merak etme Korkut. Hayırlısıyla bir varalım, ben seni aksiyona doyuracağım.
Yolumuz açık olsun.
Amin, Amin dayı. İyi uçuştu ha, özlemişim valla.
Yalnız ben ilk defa biniyorum askeri helikoptere. Çok hızlıymış, midem ağzıma geldi.
Ne oldu, korktun mu Korkut?
Ne yani, şaka mı bu?
Yok şaka değil. Ama istiyorsanız şaka da yaparız. Ortam şenlenir biraz.
Yok, yok yapma ne olur.
Yok. İyi tamam. Yapma.
Beyler dikkat, gelen var.
Ateş etmeyin kaymakam, biziz.
Bunlar bizimkiler.
Ehlen ve sehlen. Namları önde giden Viran Kaya'nın kahramanları, hoş geldiniz.
Hoş hoş.
Eyvallah. Hoş bulduk.
Bir arazi aracımız var. Örgütün silahlarınızı tuttuğu kamp bir saat kadar uzaklıkta.
Tahmini kaç kişiler?
altmış kişi civarındalar. Onların da birkaç arazi aracı, silahlar dışında roket atarları olduğunu düşünüyoruz. Çok giremedik. Biliyorsunuz az kişiyiz burada. Ama siz geldiniz ya, kalkacağız bu işin altından.
Eyvallah. Bu bilgi bize yeter. Hadi yola koyulalım.
Gel dayı.
Hadi bismillah.
Sistem devrede. Artık bizi görebiliyorlar.
Murat, baksana bana.
Ha. Kameraman oldum ben.
Başkanım, görebiliyor musunuz bizi?
Görüyoruz Fatih. Herkes iyi durumda sanırım. Görebiliyoruz.
İyiyiz, iyi. Örgüt kampının yakınındayız. Doğru yer olduğundan emin olmaya çalışıyoruz. Sadece bir iki kişi var. Çok sessiz burası. Yanımızda iki de özgürlükçü kardeşimiz var. Bize yardım ediyorlar.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun başkanım.
Hadi koç yiğitler.